Bu eşitliği üslü olarak yazacak olursak B eşittir K üssü A olacaktır. Bu B'nin eşitini buradaki tabanda yerine yazalım. Buna göre A çarpı logaritma K üssü A tabanında x eşittir fx olacak. Buradaki üs paydaya geldiği için şunlar sadeleşir. Dolayısıyla fonksiyonumuz logaritma k tabanında x'e dönüşür. X yerine 16 bölü 81 yazdığımız zaman k tabanında 16 bölü 81 sonuç eksi 2 oluyormuş. Dolayısıyla k üssü eksi 2 eşittir 16 bölü 81'dir. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman pozitif olduğunu biliyoruz. 4 bölü 9 çıkacak. Nedir? 4 bölü 9 çıkan şey k üzeri eksi 1, yani k'nın çarpmaya göre tersi. Takla attırdığımız zaman da k 9 bölü 4 olur. Doğru cevap C seçeneğidir.